Tohumlar bize nereden geldi? Bu kutuların içinde sizin için hazır. Tohumlar çok önemli çocuklar. Tohumlar neden önemli biliyor musunuz? Tohumlar bizim geleceğimiz.
Kutuyu koyunca çok heyecanlanmıştım. Tohum falan var dikmemiz için. Bunda da nasıl yapacağımızı öğretiyor bu kitapta. Çok mutlu oldum.
Ee, ben çok beğendim. Hepinize teşekkür ederim.
Tohumlar çıktı, kitaplar çıktı, bize anlatacak şeyler çıktı. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Çok beğendim. Tam bana göre bir şey. Benim de bunun, bunun üzerinde çok ilgim var.
Dicle Elektrik bugün bize merakla beklediğimiz kitleri getirdi. Dicle Elektrik'e bu yüzden teşekkür ederiz.
Ben Dicle. Dicle ve Arkadaşları İsrafa Karşı. Ben bu etkinliği çok sevdim.